Centrum Immunity. Bağışıklığa dengeli destek. Geçen gün size bahsettiğim ürünü deniyorum şimdi. Arkadaşlar, bu ürünün
Kimi rengarenk sever. Mesela Ceylin. Kıyafetlerini
Soktun yüreğime oy. Yaralıyam, yaralıyam, ben bir bahtı karalıyam oy. Kimselere diyemedim, ben yürekten yaralıyam oy. Yaralıyam, yaralıyam, ben bir bahtı
Evet. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Kimselere diyemedim ben.
Elif hoş geldin kardeşim. Yaralıyam, yaralıyam, ben bir bahtı karalıyam. Hah, Azer Bülbül. Baba, babadan geliyor, benden size. Of, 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 of. Aleykümselam. Elif Kızıltan. Hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz. Welcome. Hepinize gelsin ulan. Benden size. Yürekten gelsin. Benden almış dertlere saldı, mez dertlere saldı. Diye darda kaldı, gözüm yollarda kaldı. Yaralıyam ey yaralıyam, ben bir bahtı karalıyam. Git gözüm görmesin seni diye ağlayam. Ya ah ulan ah, ah bak. Ah ulan ah, benden size gelsin. Canlı performans söylüyorum ha. Bak kıymetini bilin. Hmm. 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 Belalıyam. Her Geçti, ömrüm yakla geçti. Ne batı geçti, batı geçti. Yaralıyam ey yaralıyam, ben bir bahtı karalıyam. Git gözüm görmesin seni diyem belalıyam. Yaralıyam ey yaralıyam, bahtı karalıyam. Git gözüm görmesin seni, ben deliyem. Hazal Sarı, hoş geldin kardeşim. Lıyam ey yaralıyam, bahtı karalıya. Git gözüm görmesin seni, diyem ey belalıyam. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde büyüyen Türkiye'de tek ve ilk yurt içi yurt dışı Avrupa uluslararası büyüyen hızlı bir şekilde kanalız. <clears throat> Sizlerden tek ricamız gönlü nacizane uzun videolarda bizi desteklemeniz. Başka bir şey istemiyoruz. Bir daha tekrar yapıyoruz. Canlı performans arkadaşlar. Of bak bak baba. Müziğe girişe bak şimdi. Canlı söylüyoruz ha, ona göre değerini bilin. Hayat hoş geldin. Yeni gelenler. Benden et. Niye Hazal Sarı? Söyleyemiyor mu? Dertlere saldı. Diye yollarda kaldı. Gün yollarda kaldı. Yaralıyam ey yaralıyam. Yaralıyam. Geç gözüm görmesin seni diyem belalıyam. Git gözüm görmesin seni. Ben deliyem belalıyam. Beni geçti, akla geçti. Sine Gözüm ey bak. Anladım sana da. Yaralıyam ey yaralıyam, bahtı karalıyam. Geç gözüm görmesin seni diyem. Sen beni terk edip nasıl gidersin ya? Anlamak diyor istemiyor diyor. Niye anlamak istemiyorum ya? Hmm. Görmesin seni. Niye paylaşamıyorsunuz? Onu anlamış değilim. İkinize yeter. Niye? Ne kadar ayıp, ne kadar, ne kadar.
Arkadaşlar, kahveleriniz hazır.
Hmm.
Philips Latte Go 5000.
Sen iste yeter ki. Sen iste. İste sana. Her türlü. Şey. <laughs> Hep yanlış anlıyorum ben de ya. Yapma bana böyle şakalar. Kalp var bende kalp. Ben de hazırdım zaten hemen. Hemen hazırdım. Zühre. Ne kadar mutlu oldum. Şıkırt hemen. Şıkırt. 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 Ne güzel mutlu olmuştum ya. İstek ne demek amına koyayım ya. Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Bizim moderatörlerimiz ise isteyemez diye ben söylüyorum. Aynen. O da bizi başkalarıyla aldatıyor. Yayında <clears throat> baş moderatörler bizi başka yayıncılarla aldatırsa buraya gelenler ne yapmaz acaba? Çok ayıp. <clears throat> Bak çok küsüyorum. Bu arada Zühre'cim 5000 aboneye geçtik. Daha da çok abone gelecek. Daha benim şu kafam rahat olsun. Hedefimiz tek varsa 100 bin. Hedefimiz milyar abone arkadaşlar. Milyar. İzleyici kitlesi büyüyor. Hızlı bir şekilde. Daha da büyüyecek. Canımızı verdik biz bu yol uğruna. Bizi aldattı Nurşen ablan. Ah Zühre ah. Bizi Nurşen ablan aldattı başkalarıyla. Çok zoruma gidiyor. Özlem Şener. <clears throat> Özlem. Atma atma. Atma atma Zühre. Atma. Dur. Bize Özlem Şener gibi şey lazım. Atma. Açtım da. Özlem Şener. Oğlum orada cilveleşme yanıma diyor. Seni Özlem Şener seni. Azdır o çocuk desin.
Açtım da bilmiyorum. Atma atma kimseyi Zehra. Açtım ben onu da. Özlem Şener. Biz senin gibi hatun görmedik. Bize senin gibi yayında şey lazım. Cilveleşme yani diyor. Özlem Şener. Bize senin gibi... Heh, kurtardım. Bize senin gibi kız lazımdı ya Özlem. Zeynep Bela bir kişi izledi. Cilve. Cilve ne? Karışık o iş ya. Nasıl anlatayım ben şimdi bu kafayla? Cilveleşiyorsun da hani işte. Of. Cilveleşme hani. Yani koklaşma falan filan gibi. O kadarını anladı. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bize Özlem gibi, Özlem Şener gibi şey lazımdı. Zeynep bilmez Zeynep. Ya öpüşüp koklaşma yayını mı demek istiyor yani? Cilveleşme o anlamda. Ah ah. Geçti bizden o işler. Şey, Özlem. Özlem Şener. Biz şey yayıncılarımızla koklaşıyoruz kardeşim de öpüşemiyoruz. Aynen. Cilveleşiyoruz kardeşim biz. <clears throat> Biz sevdiğimiz için <clears throat> yayında insanları cilveleşiyoruz ama koklaşamıyoruz kardeşim. Cilve var bizim yayınlarımızda. Kardeşim bizim yayınlarımız şov zaten. 18 yaşından aşağısı bizim yayınlarımızı kurtarmıyor. Gelmesin zaten. Bizim yayınlarımıza arkadaşlar her zaman söylüyorum. 18 yaşın altındakiler katılmasın. Niye katılmasın? Yarın bir gün bana dava açarsınız. Ben de size aha böyle sokarım. Niye 18 yaşından altındakiler gelmesin benim yayınıma? Bak bir tane daha koydum. Ses geldi mi? Çünkü ben söylüyorum arkadaşlar yayınlarımda 18 yaşın altında benim yayınıma kardeşim bir tane daha koydum. Gelmeyin kardeşim. Bana mahkemeye dava da açsan gelme kardeşim. Aha bunu alırsın ancak. Yapmak istemezdim ama bazıları diyor ya mahkemeye verirdim seni cart. Onun için yapmak zorunda kaldım. <clears throat> Artık bütün yayınlarımda söyleyeceğim. Çünkü hak etti bizim Türk milleti var ya. Avrupa'da yaşayanlar bazıları uyanık zannediyorlar kendini. Bundan sonra her yayınımda 18 artı yayın yaptığımı söyleyeceğim. Bak da gel bakalım Zühreciğim, bekliyorum. Kızdırdılar beni artık. Bundan sonra her yayınımızda 18 yaşından aşağısı yayıncı istemiyorum. Her yayınımda bunu söyleyeceğim. Hadi o zaman verin bakalım benim mahkemeye. Aha bunu alırsınız. Gelmesin kardeşim. Ben 18 artı yayın yapıyorum. Tamam mı? Ben bir YouTuber'ım. 18 artı yayın yapıyorum. Beni sevdiğim 18 yaşından aşağısı benim yayınıma gelmesin kardeşim. Gelirsen de mahkemeye de verirsen aha bunu alırsın. Gelme kardeşim. 18 yaşından aşağısı benim yayınıma gelme. Ha, bu da var. Ama ben bir şikayetçi olurum sizden. Osurursunuz, onu da unutmam. Tamam mı kardeşlerim? Adam gibi yayın yapıyoruz, olmuyor. O zaman madem size 18 artı yayın lazım. İyi kardeşim. Gel buyur yayınıma. Ben de bu kanala vergi veriyorum yani. Kimse kusura bakmasın. Hem de aklına hayal senin aylık kazanamayacağın asgari ücret vergisi vergi veriyorum ben bu kanala. Oo, sen de kral orada yatıyor. Aslan kral. Vay. Aynen Özlem Şener. Kardeşim biz de vergimizi veriyoruz yani bu yayınlara.
Güne ferah başlayıp gün boyu ferah kalmak mı istiyorsun?
Sıkıntımız yok. Gelme kardeşim.
Öyleyse Old Spice duş jeli
Kaldıramıyorsan benim yayın muhabbetimde argo küfürü. Gelme kardeşim benim kanalıma. Benim senin gibi adama ihtiyacım yok yayınımda.
Coca-Cola paketlerinde 500 mililitre daha fazla.
Ben böyleyim kardeşim.
Sana en yakın bakkalında. Coca-Cola ile sofrana lezzet kat.
Çekemeyeceksen, ağır kaldıramayacaksan gelme kardeşim. Benim yayınım böyle arkadaşlar.
Bir güzel sevmiştim, yanağı gamze benziyordu ne saz ile söze. Yordu gülüşleri saz ile söze. Aldılar elimden bir melek, kapırdılar zeminleri, kıydılar bize. Kıydılar sevenleri, kıydılar bize. Ah ulan ah. Ah ah. Geliyorum arkadaşlar.
Öldürseler beni, sevdamız ölmez. Seni nasıl sevdiğimi kimseler bilmez. Seni nasıl sevdiğimi kimseler bilmez. Sensiz yaşayamam. Haberin var mı? Adını kalbime yazdım, kader silemez. Adını
Kalbime yazdım.